Eylem araştırması konumuzun adı İngilizce derslerinde video blog etkinlik örneği. Bu çalışmaya nasıl başladım? Öncelikle onunla ilgili bilgi vereyim. Erzurum'da hizmet içi eğitim e, görmüştük. Konumuz İngilizce öğreniyorum üzerine bir TÜBİTAK projesiydi. Orada bize Web iki araçlarıyla İngilizce öğretim üzerine çalışmalar yaptırıldı. Orada da video araçlarından bahsedilmişti. Ben bir video araçlarından ve video bloglar üzerinde de çalışmalar vardı. Ben de bunun üzerine biraz değişiklikler katarak, kendime göre uyarlayarak böyle bir çalışma yaptım. Hedef grubumuz dokuzuncu sınıflardı. dokuz F ve dokuz C sınıflarımla uyguladım bu çalışmayı. Yaş grubu aslında on beş on altı yaş aralığı. on sekiz diye yazma sebebim aslında diğer yaş gruplarına da uyarlanabilir oluşuydu. Düzeyimiz A bir düzeyinde, kazanımımız ise öğrencilerin yer yön tarifi yapabilmeleri, basit düzeyde bir yeri tarif edebilmeleri üzerine bir çalışma olacak. Gerekçem neydi? Ben bu çalışmaya başlamadan önce öğrencilere öncelikle zaten konuyu anlattım. Hatta sınıfta e, role play yani rol çalışması da yaptırdım. Güzel güzel de yapıyorlardı. Ben anladıklarını zannettim. Meğersem o ara herhalde orada ezberlemişlerdi öğrenciler. Yani biraz tabii takılıyorlardı ama ilk öğrenmelerine veriyordum. Sonra sınav yaptım. Yaparlar diye düşündüm. Hatta bu konudan sınavda sorular çıkabilir, dikkat edin diye önceden de söylemiştim. Sınava bir baktım. Öğrencilerim hiçbiri, bir kişi bile belki yazmış ama o da yarım yamalak. Dedim ben bu konuyu hiç öğretememişim. Tabii buna üzüldüm de çünkü çok kolay bir konu aslında, sağa dön, sola dön, nerede diye yer yön tarifi yani. Ve bunlar dokuzuncu sınıf. Hani bunu ilkokulda bile öğrenciler artık yapabiliyor. Bizim okulumuz biraz dezavantajlı bir bölgede, seviyesi düşük. Hani meslek lisesinden bir üst seviyede diyebilirim. Hani çok yüksek seviyede bir öğrenci grubuyla değildim ama baktım olmuyor. Bugün de öğretmem lazım. Çok basit ve de bu günlük hayatlarında işlerine yarayacak bir problem yani. Bu sebeple baktım bu konu kazanılmamış. Ben de bir de yüksek lisans yapıyorum. Tam da böyle eylem araştırması konularımızdandı. Oradan eylem araştırması mı yapsam acaba dedim. Hani en azından bu konuyu öğretebileceğim ne yapabilirim diye düşünürken Erzurum'daki çalışmalar da aklıma geldi. İkisini birleştirdim. Amacım işte yer yön tarifi yapabilmelerini sağlamak öğrencilerin, özgüvenlerini arttırabilmek, öğrenciler kendi kendine bir şeyler yapabilsin diye.
Öğrencilerden video bloglar istedim. Biliyorsunuz ki video blogdan kastım, hani YouTube'lar, öğrenciler YouTuber'ları vesaire takip eder, YouTube'u çok seviyor, kendileri bazen video çekiyorlar, TikTok çekiyorlar. Hani videolar belki onlar için güzel olur diye düşündüm. Videodan anlatsınlar. Hani yer yön tarifi belki yine ezberleyecekler ama belki bir uğraş olur onlar için. Ee, bir çalışma yapsınlar, emek versinler, yer yön tarifini bir görsünler kendileri de videolarında kendilerine dedim. Hani videoları hazırlarken olmayacak bir daha yapacaklar, olmayacak bir daha yapacaklar, arkadaşlarının videolarını görecekler. Bu şekilde belki pekişir diye düşündüm. Zaten gerçek hayatta da kullanmaları gereken cümleler, konular olduğu için bunun etkili olabileceğini düşündüm. Katılımcılar kendi okulumdan Hacı Sani Konukoğlu Anadolu Lisesi iki sınıfı baz aldım. Çünkü iki sınıfımda da kazanım gerçekleştirememiştim. dokuz F ve dokuz C sınıflarıydı. Kullandığım araçlar video blog etkinlikleri birazdan göstereceğim. Ee, ön test için ben birinci sınav puanlarını baz aldım. Son testte yine ikinci sınav puanları, yine aynı soruyu sormak istedim çünkü. Bakayım hani olmuş mu, gerçekten faydasını görmüş müyüm diye. Ve tabii yine öğrencilerle bireysel görüşmüştüm. Süreç iki haftaydı. Birinci sınavları zaten ben biraz geç okumuştum. O yüzden zaten değerlendirmem için de çok sıkıntı olmadı. Uygulama nasıl oldu? dokuzuncu sınıf İngilizce dersi Study Abroad birinci ünitemiz. Onun kazanımı bu ünite. Öğrencilere bu önce bir problem belirledim tabii. Bu kazanım konusunda ne yapılabilir? Bir problem konusu belirledim. Evet, araştırdım. Dediğim gibi neler yapabilirim? Hatta zümrelerime sordum. Benim sınıfım böyle böyle nasıl yapacağım? Hiçbir şey öğrenmemişler bu konuda diye. Kendi okulumdaki değil de başka İngilizce öğretmenlerine de danışmıştım. Genelde herkes zaten rol çalışması yapmamı söylemişti. Yine yıllık planları izlemiş, e, incelemiştim. Hatta onlarda yıllık planların kenarında örnek uygulamalar vesaire çalışma örnekleri vardı. Onlara da baktım. Ve sonunda da araştırma sorusu olarak dokuzuncu sınıf İngilizce derslerinde Study Abroad kazanımımızı yazarak bu konuda video blog kullanılması öğrencilerin ders başarılarında bir farklılık, değişiklik yaratmış mıdır diye problemimi belirledim. Dediğim gibi verileri toplarken video blog etkinliklerini bir Padlet içerisinde topladım. Birazdan onu da size göstereceğim. Verilerin analizini yaparken Padlet içerisinde topladığım videoları tek tek inceledik. Öğrencilerle birlikte izledik. Öğrencilerin diğer öğrencilerin videolarına yorum yapmalarını istemiştim. O şekilde e, ayrıca işte yapmış oldukları çalışmalarda anlamadıkları yerler var mı diye, hani yapabildikleri, yapamadıkları, zorlandıkları yerler var mı diye görüşlerini aldım. Şimdi buradaki linki size göstermek istiyorum.
Bir Google doküman. Şimdi açılır. Burada tabii ki ben bu video bloğu yaparken rastgele hadi öğrencilerim bu konuda bir video hazırlayın, role play çalışması yapın demedim. Belli bir plan dahilinde. Zaten benim için bu çalışmanın en önemli yeri burası, planım. Planımı şimdi gösterdiğim zaman göreceksiniz ki kazanımı ayrı yazdım. Öğrencilere tek tek hangi maddelere dikkat etmesi gerektiğini söyledim. Bir de bu kazanım onlar için speaking sınavı olarak elli puanlık değerinde olacağını özellikle belirledim ki birazcık da notlarla onların motivasyonunu arttırmaya çalıştım.
Çünkü internet bağlantısı olmadığı için
Aha, internet bağlantısı var denmişti bana, bana o yüzden
alt katta olduğu için bazen çekmiyor.
anladım. E, ben size e, bir yerden atarım. Nereden isterseniz. <laughs> Zaten isteyen arkadaşlara.
Şey, şeyden anlatırsanız.
Efendim?
Hocam diğer grupta şey dediler, ortak bir drive grubu oluşturalım, oraya herkes atsın.
Çünkü benim bu yani projemin en önemli kısmı oradaki planım. Çünkü ben orada değerlendirme kriterlerime kadar yazdım. Birazdan yine onların da birkaçı var. Nerede topladım, bir Padlet içerisinde olacağını çocuklara verdim. Bu linkin de Q R kodunu öğrencilere verdim. Dedim ki bu Q R kod sizin çalışmanız. İçerisinde kazanımı var, ne yapacakları var. Hepsi İngilizce ama hiçbir Türkçe kelime kullanmadım özellikle. Hani anlamadığı yerler olabilir. Ben zaten anlattım. Eve gittiklerini anlamadık yerlerde sözlüklere bakarak kullansınlar istedim. Değerlendirme soruları var, nasıl yapacakları var, neye dikkat edecekleri var ve bunlar bireysel değil, grup çalışması olacak demiştim ve grupları kendileri belirlesin istedim. Ha, grupsuz kalan olursa bana söyleyin, sizleri yine gruplandırırız demiştim. Zaten bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gruplarını eşleştirdiklerinizde de şöyle kriterlerimiz vardı. Hatta şurada göstereyim. Her, her üye grupta aktif çalıştı mı? Diyelim ki beş kişiler, dört kişi çalışıyor, birisi kameraya çekiyor. Bu yanlış. Özellikle bu örnekleri de verdim. Buradan puan alamayacağınızı özellikle belirttim. on puanlık soru. Kriter daha doğrusu. Bazı anahtar kelimeler verdim. Yer yön tarifi mesela sola dön, turn left diye verdim. Oradaki anahtar kelimeleri kullanarak bir çalışma yapmalarını istedim. Orada mesela atıyorum bir kafe dedim, restoran dedim, hastane dedim. Ona göre bir çalışma. Bu arada bu hazırlamış olduğum plan tüm öğrencilere verildi. Yani tüm anahtar kelimeler aynıydı. Tabii mesela ben restoran vermişsem, hastane vermişsem öğrenci hastaneyi kullanıyor. Tamamen hepsini kullanacak diye bir şey yok zaten. En az ben mesela on beş yirmi kazan, anahtar kelime verdim. En az on anahtar kelimenin kullanılmasını istedim. E, Kurallar var mı? Belli kurallar uygulanmış mı? Yani ben mesela videoların en az iki dakika ya da bir buçuk dakika olmasını istedim. Ama maalesef mesela bu konuda öğrenciler çok kısa video hazırladılar. Bu konuda mesela puanlarını kırmıştım.
Ee, her bir üye en az iki grubun videosuna da yorum yapmalarını istedim. Aslında burada benim, benim kazanımım speaking, konuşma becerisiydi ama videolara yorum yaptıklarında aynı zamanda yazma becerileri, okuma becerilerini de geliştirmiş olduk. Aynı zamanda videoları dinlerken dinleme becerilerini ele almış olduk, geliştirmiş olduk. Asıl hedefimin dışında diğer dört beceriyi de, diğer üç beceriye de yer vermiş oldum bu çalışmayla. Yaratıcı mı? Hani basit bir şey değil de yaratıcı istemiştim ürünlerin, videoların olmasını. Bu şekilde öğrenciler kendilerinin en azından düşünme becerilerini artırsınlar. Hemen hemen basit şeyler yapmasınlar, biraz aktif çalışsınlar diye düşündüm. Bu şekilde tek tek videoları değerlendirdim. Tabii ki bizim okulumuz dezavantaj bir okul. Şöyle süper videolar geldi diyemem. Ee, çok kötü videolar da geldi. Çok iyi uğraşılmış ama yapılamamış, olmamış öğren- yapamamış öğrenciler de geldi. Okuyarak gelenler vardı. Mesela böyle okuyor oradan ama böyle göremediğimiz için kağıdı zannediyor ki biz anlamıyoruz, işte o oradan ezbere söylüyormuş gibi. Böyle de vardı ama çok iyi çalışmalar da vardı. Süreyi çok kısa tutup iyi çalışmalar yapanlar vardı. Süreyi uzun tutup hiç yapamayanlar da vardı. Bu bizim ilk tecrübemizdi. Ee, öğrenciler ilk, ilk zamanda şey dediler, video bu hocam ben çekemem, benim yüzüm görünmesin. Biraz bilirsiniz liseliler fotoğraflarda yüzlerini çekmiyorlar. Fotoğraflarda, videolarda yüzüne telefon tutuyorlar ya da yere bakıyorlar filan. Bu biraz korkuttu beni en başta. Hani dedim acaba çekmeyecekler mi? Konuşma sınavı bu, elli puan yani dedim, yaparlar herhalde. O zamanlar biz elli puan veriyorduk. Sonradan sistem de değişti. Biz onu ayrı ayrı dört şeklinde sınav yaptık. Sonra ama çok faydasını gördüm ve yaptıktan sonra öğrencilerden aldığım dönütler şöyleydi. Hocam biz başta korktuk ama çok eğlenceliymiş. Video çekerken çok eğlendik dedi. Mesela biz kendimiz de bu dediğim planda ben kendim de bir video çekmiştim. Örnek olarak o videoyu da verdim, linkini. Bu şekilde olacak o video diye. Beni izledikleri için de ayrıca sevindiler. Aa, Nida hocam da oradaymış. Ben de orada bir falcıydım. Fal şeyi yapıyordum, bir videom vardı. İnternet olmadığı için onu da gösteremeyeceğim. Onu izletmek de istiyordum aslında. Ee, oradaki videoma bakarak onlar bir video çalışması hazırladı. Hani önlerine bir e, ne derler tutorial da vermiş oldum. Bir örnek video da verdim. Ona bakarak yaptılar. Sonuç olarak e, yine istediğim gibi yüzde yüz kazanım evet sağlayamadım. Ama bir daha yaptığım sınavda, ikinci sınavda bu sefer yüzde yüzünün ya da yüzde doksanın değil de en azından bazılarının gerçekten yapabildiğini gördüm. Çok da eğlendiklerini gördüm. Öğrenciler çok sevdi ve Ondan sonraki ders süreçlerimde hocam bunu da video ile anlatalım mı? Hocam bunda da video çekelim mi diye çok fazla talep oldu. Bazı öğrencilerimin velileri, öğrencilerin yüzleri, ben YouTube'da Padlet'te toplarken Padlet'in bir video süresi var. Mesela iki dakikalık bir videodan fazlasını, hatta otuz saniyeden fazlasını yüklemiyor. Ben öğrencilere şey demiştim, YouTube'a yükleyin. YouTube'da da liste dışı ayarı yaparsanız sıkıntı olmaz. Hani hiç kimse sizin paylaşımınızı göremez. Ona göre rahatlıkla yüklersiniz dedim ama halen güvenemeyen veliler vardı. Bazılarının çalışmasını WhatsApp üzerinden aldım. Bazılarının çalışmasını Padlet üzerinden, bazıları arkadaşlarının görmesini istemiyordu, bazılarının arkadaşlarının görmesini istiyordu, tam tersi. Farklı bir süreçti ama ilk deneyimim olduğunda öğrenciler gerçekten biraz e, şey yapmıştı, hani yapamayız, edemeyiz diye. Ama ondan sonraki bütün derslerimizde, yani uygulamaya geçtikten sonra öğrenciler gerçekten çok sevmişti. Ve faydasını da gördüm, sınavda da yapabildiler. Daha sonraki diğer derslerde, hani başka kazanımlarda da bunu böyle olmasını istediler. Hocam ben bunu da video ile anlatayım. Ben diyorum ki yapsana artı beş puan veririm diyorum. Bu sefer artı beşi duyunca daha da bir motivasyon sağlanıyor. Yani ben bu şekilde çok verim aldım. Derslerinizde kullanırsanız eminim sizlerin de verim alacağını düşünüyorum. İnsan başta şey düşünüyor, yani çocuk video çekemez, çocuk videoda yaparsa hani ezbere okur gibi geliyor ama gerçekten öyle değil. Emin olun çok siz de verim alacaksınızdır diye düşünüyorum. Eylem araştırmam bu konu üzerineydi. Böyle. <laughs> Başka var mı? Sonuçlar ve çıkarımlar zaten slaytımda mevcut. Benim için en önemli kazanım dediğim gibi öğrencilerimin konuşabilme becerisi üzerine özgüvenlerinin artmasıydı. Burada video blog etkinliklerimi topladığım yer, öğrencilerimden veli izin belgelerini alamamıştım zaten. Ama en azından böyle bir genel gösteririm diyordum. Ben çünkü dokuz C, dokuz F diye sıralamıştım. Tam müdür yardımcısı olduğum zamana denk geldiği için bir önceki sınıflarım için de açmıştım ama onlara yapamamıştık. Sadece dokuz C ve dokuz A'nın, ay dokuz A, dokuz F ve C'nin videoları var. Veli izin belgelerini alamadığım için zaten sizlerle de paylaşamıyorum. Ben bunun bir eğitimlik projesini yaparım diye düşünmüştüm. Vaktim olmadı, yapamadım. Eğitimlik projeleriyle ilgileniyorum. Hani en azından birden fazla öğrenci, farklı illerdeki öğrencilere de katkım olur dedim ama böyle bir vesile oldu. Burada da belki sizler aracılığınızla diğer öğrencilere katkım olacak. Başka da bu kadar.